Özdeşlikler. Şimdi ismini biraz analiz edelim. Bakın burada ne yazıyor? Özdeş. Demek ki burada da eşittirin iki tarafında yazan ifadeler özdeş olacak. Yani tıpatıp aynı olacak. Bakın burada üç x var. Artı üç x. Bu da artı üç x. Burada eksi beş var. Burada da eksi beş var. Terimler tıpatıp aynı. Yani bunlar özdeş. O zaman bu özdeşliktir. Geldim buraya. Bak. Burası on sekiz x kare var. Burada da aynısı var. Burada eksi beş x var. Burada da aynısı var. Artı dokuz var. Eksi dokuz var. Bu son terim işi bozdu. O zaman bu özdeşlik değildir. Şimdi şu an baktığımda soruya burada özdeşlik göremiyorum. Çünkü iki taraf özdeş değil. Ancak burada bir işlem var. Bu işlemi her zaman yapmak zorundasın. İşlemi yapalım. üç çarpı eksi dört, eksi on iki, üç çarpı beş x artı on beş x. Bak bakalım şimdi aynı mı? Eksi on iki var, eksi on iki var. Artı on beş x var, artı on beş x var. O zaman bu özdeşlik. Hocam yerleri farklı olabilir mi? Olabilir. Önemli olan terimlerin aynı olması. Yine burada bir işlem var. Bakalım aynısı çıkacak mı? Çarpıyorum. altı x kare çarpıyorum. Artı iki x. Şimdi bunlar aynı mı? altı x kare var, altı x kare var. Artı iki x var. Sadece iki var. O zaman bu özdeşlik değildir. Şimdi burada ne yaptık demek ki? Notumuzu yazalım. Eşittirin iki tarafı özdeş ise özdeşlik vardır derim. Şimdi özel özdeşliklere geçelim. Birincisi tam kare özdeşliği. Şimdi tam kare özdeşliğini de bir inceleyelim isim olarak. Bakın burada bir kare yazıyor. Demek ki ben burada kare alacağım. Peki tam diyor. Demek ki tamamının karesini alacağım. Nasıl hocam? Şöyle bana buraya iki tane bir terim yazacaklar. Yazdılar. Ben bu iki tane terimin arasına artı da gelebilir, eksi de gelebilir. Mesela artı gelsin. Bu x artı iki. Yani iki terimle bir cebirsel yazacaksın. Bunun tamamının karesi alınıyorsa işte biz bu ifadeye tam kare ifade diyeceğiz. Peki geçelim alt tarafa. Bakın diyor ki bunu tam kare yap. Şimdi benim bunu tam kare yapabilmem için burada bir eksiklik var değil mi? Burada ne eksik var? iki eksik. İşte şu an bu tam kare oldu. Peki hocam bunun bir özdeşi yok mu? Tabii ki var. Bunun her zaman özdeşinde üç tane terim vardır. Unutma, bu çok önemli. Tam karenin özdeşinde her zaman üç terim vardır. Terimlerden ikisi kare olacak. Diğeri de Çarpımlarının iki katı olacak. Nasıl hocam? Şöyle bak. üç terimden iki tanesi kare olacak. Nelerin karesi? İşte burada yazanların karesi. X'in karesi x kare. Artı ikinin karesi artı dört. İşte üç terimden iki tanesi kare oldu. Değil mi? Peki üçüncü terim de işte bu karelerini aldığın terimleri çarpıp iki katını alacaksın. iki çarpı x iki x. iki katı ne yapar? Artı dört x. Çünkü ikisi artı olduğu için çarpımları da artı olacak. Geldim buraya. Yine hocam üç tane terim yazarım. Evet yazarsın. Hemen x'in karesi x kare eksi yedinin karesi artı kırk dokuz çarpımları eksi yedi x iki katı eksi on dört x yapar. Süper. üç tane terim yazdım. Geldim buraya. Yine tam kare bir ifade var. Nerede anladım? Arada toplama ya da çıkarma olacaktı ve üstte de kare olacaktı. Hemen bunun üç tane terime eşit olduğunu anladım. Birinci terimi yazıyorum. üç x'in karesi dokuz x kare. Nasıl? üçün karesi dokuz. X'in de karesini alıyorum. X kare yapar. Sonra artı beşin karesi artı yirmi beş yapar. Peki çarpımları on beş x iki katı otuz x yapar. Hatta artı otuz x. Çünkü x artı olduğu için çarpımları artı olacak. Peki buraya geldim. Burada da yine üç tane terim yazıyorum. Birincinin karesi dört m kare. Sonra ikincinin karesini alalım. Hocam kareyi biz her zaman sona mı yazacağız? Hayır. Ortaya da yazabilirsin. Artı birin karesi ne yapar? Yine artı bir yapar. Peki çarpımları iki m iki katı artı dört m yapar. İşte bu kadar. Geldim son ifadeye. Şimdi gençler yine burada bir tam kare var. O zaman üç terim yazıyorum yine. Yazdım. Peki birincinin karesi dört x kare. İkinci eksi üç y'nin karesi artı dokuz y kare. Peki çarpımları eksi altı xy olur. Nasıl hocam? Sana iki x ile eksi üç y'yi çarp demiyor muyum? Tamam. iki kere eksi üç eksi altı. Farklı harfleri çarpamazdık. Ne yapardık? Gelip yan yana yazardık. Bu kadar. Şimdi buradaki notum ne benim? Notum şu. Tam kare ifadede her zaman üç terim vardır. Bu unutma. Bu çok önemli. Unutma bunu. Peki. Devam ediyorum. Bir kenarı yedi A artı beş metre olan karenin alanını bulunuz. Şimdi gençler bir kenarı yedi A artı beş olan kare çizelim. yedi A artı beş. Tüm kenarları da yedi A artı beş olacaktır. Peki alan demek iki tane kenarı çarpmak değil midir? O zaman çarpalım. yedi A artı beş ile yedi a artı beşi benim ne yapmam lazım? Çarpmam gerekiyor. Peki normalde biz bu çarpmayı şöyle yapardık. Bir yedi a'yı hem buraya hem buraya dağıtırdık. Sonra beşi dağıtırdık. Ama böyle yapmıyoruz. Neden? Çünkü bu ifade yedi a artı beşin tam karesine eşit değil midir? Eşittir. Hemen buradan çözelim. üç terim yazacağım. Birincinin karesi kırk dokuz a kare artı çarpımları otuz beş a iki katı yetmiş a yapar. Artı ikincinin karesi yirmi beş. İşte cevap bu kadar. Şimdi gençler tam kare özdeşine devam edelim. Peki hatırlarsanız bir öncekinde parantezli verdi ve ben bunu üç terimli yazdım. Peki burada, burada tam tersini vermişim. Yani burada sana üç terim vermişim. Bak bakalım bu tam kare mi değil mi? Tam kare ise tam kare halini yaz demişim. Şimdi bakalım üç terim var. Aklıma hemen ne geldi? Tam kare, süper. Ama yeterli mi? Değil. İki tanesi kare olacaktı. Diğeri de çarpımdan iki katı. Bakalım. Bu x'in karesi. Bu beşin karesi. Çarpımları beş x, iki katı on x. Süper. O zaman demek ki bu x ile beşin tam karesi. Araya artı mı gelir eksi mi? E çarpımları artı olduğuna göre araya ne gelecek? Artı. Sen kısayı şöyle yapabilirsin. Burada artı varsa buraya da artı yazabilirsin gençler. Geldim. Devam ediyorum. Yine burada üç terim var. Yine burada üç terim var. Peki üç terim gördüğüm an bakıyordum. Bu x'in karesi. Bu dördün karesi. Çarpımlarının iki katı var mı? Var. Var mı? Yok. Pardon, yok. O zaman bu tam kare ifade değildir. Unutma, her üç terim tam kare değildir. Burada ne olması gerekiyordu? sekiz x olması gerekiyordu. Ama dört x var, onun için tam kare değildir. Geldim buraya. Hocam bu iki m'nin karesi. Süper. Bu burada bir kare yok. Bak yerini değiştirmiş, gördün mü? Bu da yedinin karesi. Çarpımlarının iki katı var mı? Çarpımları on dört m. iki katı yirmi sekiz m var hocam. O zaman demek ki bu iki m ile yedinin tam karesi. Araya ne gelecek? Çarpımlarının önündeki işaret, yani eksi gelecek. Geldim buraya. Diyor ki alanı x kare artı altı x artı dokuz santimetre kare olan karenin bir kenarını bulunuz. Şimdi gençler burada tam üç terim gördüm mü? Gördüm. Aklıma ne geldi? Tam kare geldi. Peki hemen ispatlayalım. Bu x'in karesi. dokuzda üçün karesi. Çarpımları üç x, iki katı altı x var mı? Var. Süper. Demek ki bu ifade x ile üçün tam karesine eşit. Çarpımlar artı olduğuna göre araya artı gelecek. Eğer eksi olsaydı araya eksi gelecekti. İşte karenin alanı buna eşitmiş. Peki o zaman karenin bir kenarı bu durumda x artı üç olmaz mı? Olur. O zaman benden zaten bir kenar istiyordu. Geldim buraya.
üç eş kareden oluşan şeklin alanı bu ise şeklin çevresi kaçtır demiş. Gençler üç terim gördüm. Aklıma hemen ne geldi? Tam kare. Tam karede iki tanesi kare, diğeri terimde çarpımlarının iki katı olacaktı. Burada herhangi bir kare göremiyorum. Bu bir sayının karesi değil. Bu da kare değil. O zaman bu tam kare değil. Ancak şöyle yapabilirim. üç tane eş karenin alanları toplamı buysa ben bu on iki x kare eksi otuz altı x artı yirmi yediyi üçe böldüğüm an bir tane karenin alanını bulmuş olurum. Peki burada bölmeyi nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. on ikiyi buradaki her bir terimi üçe bölüyorduk. on ikiyi böl üçe dört. Bir de yanında x kare var. otuz altı üçe böl eksi on iki, bir yanında x var. yirmi yedi üçe böl dokuz, yanında ki yanında bir şey yok. İşte bu bir karenin alanıymış. Yine üç terim çıktı karşıma. Hemen bakalım tam kare mi? Bak bu iki x'in karesi. Bu üçün karesi. Çarpımları altı x. iki katı on iki x. Süper. Demek ki bu bir tam kare. Neyin tam karesi? iki x ile üçün tam karesi. Çarpımları eksi olduğu için buraya ne gelecek? Eksi. İşte bu bir tane karenin alanı buna eşitmiş. O zaman her bir karenin bir kenarı ne olacak? iki x eksi üç. E şeklin çevresi diyor. Şeklin çevresi o şeklin sınırları demektir. Yani şuralar. Şek-, şeklin sınırları. Peki bu sınırda kaç tane iki x eksi üç var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane varmış. O zaman çevre sekiz çarpı iki x eksi üçten dağıt bunu on altı x dağıt bunu eksi yirmi dört yapar. Bu kadar. Evet. Bir diğer özel tam kareye geldik. Şimdi bakın burada ne diyor? İki kare fark özdeşliği. Şimdi hemen ismi yine analiz edelim. Fark diyor ve iki tane karenin farkı diyor. O zaman demek ki ben ne yapacağım burada? İki tane karenin farkı yazacağım. Nasıl hocam? Mesela x kare eksi y kare. İşte bu iki kare farkı bu demektir. Bu iki kare farkıdır. Hemen bakalım alta. Şimdi burada a'nın karesi var. Tamam. E bu da beşin karesi. Tamam. İki tane kare var ama fark yok arada. O zaman bu iki kare farkı olamaz. Burada üç ile x'in yani üç x'in karesi var. Ama on bir bir sayının karesi değil. O zaman bu da iki kare farkı değildir. Peki bu bak burada dokuz ile a'nın karesi var. E bir de birin karesidir aynı zamanda. Süper. Burada iki tane karenin farkı var. Süper. Peki bu bak burada iki bin kırk sekizin karesi var. Burada da iki bin kırk yedinin karesi var. İşte bu da bir iki kare farkı. Peki bu iki kare farkı neye eşit? Şimdi gençler burada her zaman iki tane parantez yazıyorsun.
Yazıyorsun. Peki bu parantezlere de şöyle parantezleri de şöyle dolduruyorsun. Burada neyin karesi var? X'in. Burada neyin karesi var? Y'nin. İşte bu tespit ettiğin ifadeleri bir paranteze toplayıp bir parantezde çıkartıyorsun. İşte özdeş de bu kadar. Şimdi gelelim buraya. Bu bir zaten tam kare, şey iki kare farkıydı bu. O zaman hemen iki parantezi eşittir. Unutma, her zaman iki tane parantez, arada çarpma var. O tespit ettiğin ifadeleri bir topla, bir de çıkart. Bu kadar. Önceki parantezi çıkartma, sonraki toplama da yapabilirsin. Önemli olan bir paranteze topla, bir paranteze çıkart. Geldim buraya. Gençler, tespit ettiğim sayılar hemen bu iki kare fark olduğunu zaten tespit etmiştim değil mi? Şimdi o tespit ettiğim sayıları bir parantezde toplarım. Bir parantezde çıkartırım. Peki bunları böyle bırakmıyorum. Niye? Çünkü sayıları topla çıkart demiş. Bunu toplarsam e, dört bin doksan beş çarpı bir gelir. Burası bir yapar. Cevap dört bin doksan beş gelir. Hocam niye burada böyle bir şey yapmadık? Çünkü bunlar toplanıp çıkartılmaz ki. dokuz tane A'ya bir ekle demiş. Sen bunları toplayıp çıkartamazsın. Unutma, benzer terim olacaktı. Hatırla bir önceki dersten. Peki geldim son örneğe. Şimdi demiş ki yirmi beş x kare eksi on altı y kare. İki tane terim var. Arada fark var. O süper. Bakalım bu kare mi? Bu beş ile x'in karesi. Bu da dört ile y'nin karesi. Süper. Demek ki bu iki kare farkı. Peki iki kare farkında biz bu tespit ettiklerimizi bir toplayıp bir de çıkartıyorduk. E hocam tamam, burada toplama var, toplama var. Süper. Demek ki A kaçmış? beş. B kaçmış? dört. Burada C beşmiş. Peki ama hocam burada artı var. Burada eksi var. E demek ki D eksi dört ki artı eksi çarpımı eksi yapsın. Unutma bunu. Demek ki D kaçmış burada? Eksi dörtmüş. Peki buraya bir not yazalım. Gençler iki kare farkında iki tane karenin farkı olacak. Bak unutma. İki karenin farkı olacak. Bu kadar. Peki bu fark neye eşit olacak? Şu iki tane parantez olacak. Unutma bak. İki karenin farkı olacak. Bu birinci bilgi. İkinci aşama iki tane paranteze eşit olacak. Peki parantezin içinde ne yapacağız? Tespit ettiğimiz ifadeleri Bir parantezde tezde toplar, diğerinde çıkarırız. Bunları unutma. Evet. Son kağıt. İki kare farkı özdeşine devam edelim. Şimdi gençler, bir öncekinde bana iki tane karenin farkı verdi ve ben, ben, ben parantezli yazdım. Şimdi burada tersini yapacak. Parantezli verecek. Ben iki kare farkı olarak yazacağım. Şimdi unutma, parantezin içindeki ifadeler aynı olacak ama birinde toplanacak, birinde çıkaracak. Yani ben şuraya A artı B dersem burada da A ve B olacak. Ancak burada toplama için buraya ne gelmesi lazım? Çıkartma. Bu neye eşitti? O toplayıp çıkarttığın ifadelerin kareleri farkına eşitti. Unutma. Bunu bileceksin. Peki bakalım. Şimdi burada bir iki kare farkı var mı? Bakalım. Şimdi üç x var, üç x var. Burada bir var, burada iki var. Oo, burada iki kare farkı özdeşliği yok. Çünkü bir varsa artı, burada eksi bir varsa burada da artı bir olmalıydı. Ama iki yazmışlar. Demek ki burada iki kare farkı özdeşliği yok. Peki hocam ben bu çarpmayı nasıl yapacağım? Hatırla. Bunu böyle dağıtıyordum. Bunu da böyle dağıtıyordum. Çarpıyordum. Geldim buraya. Bak yedi x var. yedi x var. Artı beş var. Eksi beş var. Süper. yedi x ile beşi bir toplamışım bir de çıkartmışım. Demek ki burada iki kare farkı var. O zaman nelerin kareleri farkı var? yedi x ile beşin. yedi x'in karesi kırk dokuz x kare. beşin karesi yirmi beş. Demek ki bu buna eşitmiş. Geldim buraya. Diyor ki dikdörtgen varmış. Kısa kenar x eksi on, uzun kenar x artı on birimmiş. Dikdörtgenin alanı. E, alan demek x eksi on'la yani iki kenarın çarpımı demek değil midir? X artı onu çarp demektir. Burada uzun uzun çarpma yapmıyorum. Unutma. Bak aynı ifadeleri bir çıkartıp bir toplamışım. Demek ki bu iki kare farkı. O zaman nelerin kareleri farkı? X'in karesiyle onun karesini yani yüzün. Bu kadar. Şimdi geldik buraya. Demiş ki tanesi x eksi beş T L olan kalemden x artı beş tane, tanesi iki x artı on T L olan mürekkepten beş tane alan biri tüm parasını harcamış oluyor. Kişinin tüm parasını veren cebirsel ifadeyi yazınız. Şimdi gençler, tanesi x eksi beş T L olan kalemden eğer ben x artı beş tane almışsam bunu bunu çarparım. Kalemde ne kadar verdiğim parayı bulmak için. E bu iki kere fark oldu, süper. Bak x ile beşi bir toplayıp çıkartmışım. O zaman ben o toplayıp çıkarttığım ifadelerin kareleri farkını yazarım. X kare eksi yirmi beş. Demek ki kalemlere bu kadar para verilmiş. Peki diyor ki beş tane mürekkep aldın ve her birine de iki x artı on T L verdim. O zaman bunları da çarparım. Dağıt on x, Artı elli T L'de mürekkeplere vermişim. Peki geriye parası kalmamış. Demek ki parasının hepsini harcamış. E parasının hep tamamı bunların toplamı kadardır. E bunları toplayacağız. Toplayalım. Şimdi sen bunları toplarsan x kare var. Başka benzeri olmak için x kare aynen yazarsın. on x'in başka benzeri olmak için on x aynen yazarsın. elli, yirmi beş çıktı. yirmi beş kaldı. Peki demek ki toplam bu kadar parası var. Dikkatimi ne çekti? Bak burada üç terim var. Fark ettin mi? üç terim gördüm, aklıma tam kare gelecekti. Bak bu x'in karesi. Bu da beşin karesi. Çarpımları beş x, iki katı on x. O da var mı? Var. Demek ki bu x artı beşin tam karesine eşitmiş. İşte cevap bu kadar.